İyiyim, siz?
Oyun oynuyorsun sen.
Uyudum biraz sonra uykum geçti.
Aa, saat kaç oldu zaten? Senin uyuman gerekmiyor mu Metehan?
Şakacıktan güneş çıktı.
Hı.
Sonra ben uyandım. Burada oyuncaklarımla oynayacağım.
Hı hı.
Çünkü tavşanım var.
Tamam. Ama salona getirmişsin oyuncakların hepsini.
Evet.
Hı?
Evet.
Of.
Bakalım Hey.
Her yere döküyorsun oyuncakları değil mi Metehan? Bence karışık dökmesen daha iyi bunları.
Karışık tabii dökmem.
He?
Karışık dökmem tabii.
Dökme anneciğim böyle. Aa, o harika kanat mı Metehan?
Evet.
Vay.
Yeah.
Harika kanat.
Senle bir, bir kez marketçilik oynuyorduk ya.
Evet. O zaman almıştın.
Onda
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum Metehan. Çok güzel.
o
Sen seviyor musun harika kanatı Metehan?
Evet.
Ben de çok seviyorum onu.
Ben ben bir de örümcek adamla Batman'i seviyorum.
Evet Metehan çok güzel. Evet. Bak Batman yere yatmış galiba Metehan. Küçük Batman.
Bu.
Hayır küçük Batman. Bir de var şu. Evet.
Aynı.
İkisi de aynı. Ay çok güzeller değil mi? Birinin mavi kafası var değil mi Metehan?
Birisi de birisinin de siyah.
Aynen. Biri siyah, biri mavi kafalı.
Aa!
Aa! Nereye attın onu Metehan? İkisini kavga mı ettirdin?
Evet.
Bence sen onları kavga ettirmeseydin. Metehan onlar arkadaş olsaydılar. Birlikte iş yapabilirlerdi. Metehan. Birlikte iş yapabilirlerdi ama. Çok kötü. Hmm. Vay, senin tamir araçların da var Metehan. Metehan sen arabaları mı tamir ediyorsun?
Evet.
Baksana, çok güzeller. Hadi bir ederken görebilir miyim? Metehan, arabayı tamir ederken görebilir miyim seni? Evet, çok merak ettim. Nasıl tamir ediyorsun?
İlk şunu öyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz.
Evet.
Şöyle şöyle alarm çalınca hemen geliyorum.
Evet. Hı hı. Vay, sen bu tamirciliği nereden öğrendin Metehan?
Tabii ki de babam.
Babandan. Baban iyi tamircilik yapabiliyor mu?
Evet.
Vay.
Babamın adı ne biliyor musun?
Ne senin babanın adı?
Biliyorum.
Ünal. E? Ünal'dan öğrendin ha?
Evet.
Aferin oğluma be.
Harikasın Metehan ya. Vay. Peki babam böyle neyleri tamir ediyor Metehan?
Hmm. E, işçilik olanları.
Traktörünü mü tamir ediyor Metehan?
Evet.
Değil mi?
Alarm! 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 Oh my god! Oh my god!
Ne oldu?
Oh my god!
Alarm mı geldi Metehan?
Evet, evet, evet.
Nereden?
Ee, kapıda.
He?
Kapıda.
Ne alarmı?
Ee, kaza kaza arıyor.
Hırsız mı girdi yoksa? Ha, kaza alarmı geldi. Koş hemen yardıma.
Lovely, lovely.
Harikasın Metehan ya. Of. Vay.
Yeah!
Araba birden oldu hemen.
Yeah!
Nasıl güçlendi araba?
Yeah!
Hmm, uçtu. Ben şaşırdım yani.
Gel buraya! Gel buraya çiviş!
Metehan çok şaşırdım. Bir dur, bir dur. Sakin ol. Evet. Arkadaşlara güle güle demek ister misin? Arkadaşlar ben uyuyacağım de.
Güle güle. Arkadaşlar kanalımıza abone ol olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Görüşürüz Metehan.
Bay bay.
Bay bay.